Of başım, ne oluyor ya? Kafam çok ağrıyor. Neredeyim ben böyle?
Karıştır karıştır salla karıştır.
He, sen de kimsin be?
Bana kötü büyücü derler aslan.
Nasıl yani, anlayamadım. Ya kötü büyücü kardeşim, ben seni tanımıyorum ya. Allah Allah, ben niye buradayım ya? Para mı istiyorsun? Vallahi beş kuruş param yok abi.
Hayır, ben para istemiyorum. Sence para istesem seni kaçırır mıyım?
Ya cici kardeşim, ne istiyorsun o zaman? Söyle de gidelim hadi ya. Ellerim kollarım uyuştu. Vallahi kaç saattir buradayım onu da bilmiyorum. Kafam da ağrıyor. Nasıl vurduysan artık.
He, kafam mı? Bir dört beş defa vurdum ya, bayılmadın.
Manyak mısın sen be? Madem bayılmadım niye dört beş defa daha vuruyorsun?
Manyak falan ayıp oluyor ha, canımı sıkma benim bak.
Tamam tamam, canını sıkmıyorum canım kardeşim benim. Ne oldu hadi, niye getirdin beni buraya, söyle bakalım.
Çok güzel bir deney yapacağız şimdi seninle.
Deney mi? Fare miyim ben be?
Yani sayılır.
Ne deneyiymiş bu, söyle bakalım. Madem bu deneyde fare benim, bileyim bari.
Fakir kardeşim, senden ben Hulk yapmayı düşünüyorum.
Benden Hulk mı yapacaksın? Ya kardeşim manyak mısın, benden Hulk mı olur? Şuna bak, cılız et kemik bir şeyim ben. Hulk dediğin adam devasa boyutlara çıkıyor ya.
Sen merak etme, ben her şeyi ayarlıyorum. Bak arkamda kazan kaynıyor. Bu kazandaki iksir sayesinde sen Hulk olacaksın. Biraz yan etkileri olabilir ama sorun yok yani.
Kardeşim ilaç mı bu ya? Yan etkileri ne demek ya? İksir yapıyorsun, yan etkisi var diyorsun.
Öyle çok abartılacak şeyler de değil canım, abartma.
Nelermiş mesela? Söyle bakalım.
Yani birazcık acıkacaksın diyelim.
Of of, lütfen biri yardım etsin de kurtulayım şuradan ya. Neredeyim ben be? Deli bir tane büyücü beni kaçırdı. Deney yapıyor benimle. Allah'ım benim suçum günahım neydi?
Fakir aşkım, neredesin ya? Bulamıyorum seni. Nereye kayboldun? Çık dışarıya. Of fakir, of aşkım, neredesin ya? Kayıpsın sabahtan beri, bulamıyorum.
Fakir, birader neredesin? Hadi oğlum ya, çık dışarıya, seni mi bekleyeceğiz?
Babacığım neredesin ya? Çık dışarıya ya. Bütün şehri tavaf ettim resmen, bulamıyorum seni. Hadi babacığım ses ver, bir şey ver ya. Bulalım da gidelim artık ya, yoruldum. Ay fakir nereye saklandın ya? Çık hadi dışarıya. Yok yok, burada da yok ya. Nereye saklandı bu adam acaba?
Fakir, birader, oğlum tuvalette de yoksun, neredesin ya, çık dışarı hadi ya, nereye kayboldun? Allah Allah, yer yarıldı içine girdi sanki adam ya, neredesin oğlum?
Fakir amca, he, burada da mı yoksun ya? Of ya, neredesin? Ya amcacım ya, sabahtandır ayıyoruz seni, çık dışarıya artık. Neredesin? Neredesin fakir amca? Of ya, burada da yoksun.
Yok yok, bulamıyorum ya Miray. Vallahi bulamıyorum, sanki yer yarıldı içine girdi adam.
Ay yok ya, ben de bulamıyorum Kerem komiser.
Ne yapacağız?
Vallahi bilmiyorum ki.
Evet, tam istediğim gibi oldu. Ne eksik ne fazla. On numara karışım yapmışım ha. Karıştır karıştır, salla karıştır. <laughs>
Eee ne oldu şimdi? Muradına erdin mi kardeşim? Gidebilir miyim artık?
Gidebilirsin, gidebilirsin. <laughs> Çok iyi oldu ya. Şey ama bir şeyler hissediyor musun bakalım?
Yani evet, garip bir şeyler oluyor. Canım beton çekiyor, taş çekiyor, tuğla çekiyor, anlamadım. İnanılmaz bir de bir açlık var içimde.
Güzel, güzel. Bu şehri sen yiyip bitireceksin. <laughs>
Nasıl yani ya? Ne demek yiyip bitireceğim?
Şimdi senin canın taş çekiyor, tuğla çekiyor, değil mi? Beton çekiyor.
Eee?
Ya sen de harbi beyin yokmuş be kardeşim ya. Oğlum sen binalarla doyacaksın artık. Gerçek anlamda şehri yiyip bitireceksin.
Yok yok, yapmam ben onu. Yapmam, kendi canım şehrimi yemem ben, yemem ben. <laughs> Yemem ben şehrimi.
Göreceğiz bakalım, bir iki saate acık da o zaman belli olur. Şehri elimi bile sürmeden yok edeceğim.
<laughs> Kerem komiser, zengin ne oldu ya? Çabuk söyleyin, ne oldu? Vallahi fakir benim evime yemek üzere. Çabuk söyleyin, çabuk.
Kardeşim dur biraz sakin ol. Biz de tam o yüzden seni çağırdık zaten.
Aynen birader, biz de o yüzden seni çağırdık ya, bu fakire ne yapacağız?
Ne bileyim ben oğlum ya. Ben kendi evimin derdindeyim ya. Siz benden ne istiyorsunuz? Çabuk söyleyin bakalım.
Birader farkındasındır. Bildiğin üzere fakir dev bir halka dönüştü ve binaları yiyor şu anda, evimizi yiyor.
Hadi ya, yapma be.
Dur be oğlum dur, dalga geçme ya. Şimdi bizim bunu ona kimin yaptığını bulmamız lazım. Ancak fakiri öyle düzeltebiliriz.
Eee orası doğru.
Biz de o yüzden seni çağırdık kardeşim.
İyi de ben ne yapacağım ki?
Biz biraz detaylı bir araştırma yaptık. Fakiri kimin böyle bir duruma soktuğunu bulmaya çalışıyoruz ama çok fazla insan var.
En çok şüpheli gördüklerimizi de buraya getirdik. Arkana bakarak görebilirsin.
Gördüm zaten, gördüm gördüm, bir sürü insan var.
Senden onları sorgulamanı, fakire bunu kimin yaptığını bulmanı istiyoruz kardeşim.
İyi tamam, öyle olsun. Acaba fakire bunu kim yaptı? Aref mi? Kötü dondurmacı mı? Gizemli adam mı? Kötü büyücü mü? Haloa mı? Yoksa kötü çocuk Ali mi? Hadi bakalım arkadaşlar, doğru yazanın yorumuna kalp atacağım. Lütfen yorumlara fakire bunu kimin yaptığını yazın. Siz yorumları yazana kadar ben de sorgulamaya başlayayım öyleyse. Acaba kimden başlasak ya? Kim daha çok suçlu gibi görünüyor? Şöyle bir bakayım. Ha, burada kötü dondurmacı var. Evet evet, bence fakire bunu o yaptı. Daha önce de birçok kabahatin olmuştu kötü dondurmacı. Söyle bakalım bana, bak sakın yalan söyleyeyim deme, biliyorsun ben yalan söyleyenleri bile biliyorum. Fakire bunu kim yaptı?
Hı, sen benimle boşa vakit kaybediyorsun ki. Ben yapmadım.
Yalancı seni, yalancı, sen yaptın.
Kendi beceriksizliğini bana bulma. Ben sadece bir dondurmacıyım. <laughs>
Ya öyle biz biz gülme. Sen yaptıysan erkek gibi söyle bakalım.
Hayır, ben yapmadım diyorum. Manyak mısın sen? Niye yaptım diye.
İyi o zaman sen yapmadıysan kim yaptı?
Bence çok uzakta arama. Bu bir büyücü işine benziyor.
Evet Kaktüs abi, bu bir büyücü işine benziyor.
Evet evet Arda, bence de büyücü işine benziyor bu. Dondurmacı haklı çıktı bu kez. O zaman buradan sadece büyücü olanlara soru sormamız gerekiyor. Bu da demek oluyor ki kötü dondurmacı, kötü Ali, bir de Haloa'yı biz eliyoruz demek oluyor. Hani gizemli adam da öyle çok büyücü sayılmaz ama aslında onu da elesek fena olmaz gibi.
Ben bir şey yapmadım ki, siz beni niye getirdiniz buraya? Suçlu değilim ben.
Tamam biliyoruz zaten, biliyoruz. Mantıken de yani yanlış bir karar. Onu sen Kerem komiserlere söyle. Beni boşa uğraştırıyor işte.
Ne bileyim ben be birader ya. Of, yardım etmeye çalışıyoruz burada.
Hadi hadi kavga etmeyin.
Tamam tamam, o zaman sadece iki, iki tane kişi kaldı. Birisi Aref, birisi de kötü büyücü. Acaba kim yaptı?
Ben tam olarak kimin yaptığını biliyorum.
Evet evet bence. Hı? Ne oluyor? Nasıl biliyorsun?
Kaktüs kardeşim biliyorsun ben kimlerin büyü yaptığını hissedebiliyorum.
Eyvah, ayvayı yedik gibi.
Aa evet, sen kimin büyücü olup olmadığını bilebiliyorsun. Kimin büyü yaptığını anlayabiliyorsun. Ay hakkında bin yaşa, alnını öpeceğim.
Dur bir şimdilik öpme bakalım. Yani tahminime göre aslında kötü büyücü yaptı gibi ama bilemiyorum yani öyle hissediyorum.
Ha, kötü büyücü. Yani mantıken zaten burada iki tane büyücü var. Senin yapmayacağını biliyorum. Çünkü senin gözlerin siyah değil. Sen şu anda normal bildiğimiz dümdüz Aref'sin. O zaman burada tek bir kişi kalıyor. O da kötü büyücü.
He ya, öyle bir şey yaptık işte. Çok şey yapmayın.
Çok şey yapmayalım mı? Ya oğlum, senin yüzüne evimi yakacağım fakir. Bir insanın evinin yenmesi nasıl bir şey sen biliyor musun?
Bilmiyorum ama yani iyi oluyor gibi.
Var ya, ben sana iyi olmayı gösterip şöyle dipsiz kuyuya gönderirim seni, aklını yitirirsin ha.
Aman aman dur.
Eline sağlık Kaktüs. Eline sağlık Aref.
Vallahi sağ olun.
Sağ olun sağ olun ya sağ olun.
Ee, şimdi ne yapacağız o zaman? Benim işim burada biter. Devamı sizde.
Sen merak etme kaktüs. Şimdi biz bunu konuşturacağız, fakiri düzelteceğiz. Öyle değil mi?
He, he yapacağız öyle bir şey. He, aynen.
Sonra da ömür boyu hapis yiyeceksin.